Bu ne muhteşem bir sahiplenme, bu ne muhteşem bir sıcaklık. Tokat, Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Bundan 6 yıl evvel Ankara'dan Şırnak'a gittik. Dediler ki orada Türkiye'nin kandili diye tabir edilen bir dağ var. Kato Dağı. Dediler ki o Kato Dağı'nda binlerce metre mağaralar var. O Kato Dağı'nda teröristler var. On binlerce silah var. Milyonlarca mühimmat var. Oradan bütün Türkiye'yi zehirliyorlar. Eğer terörle mücadele etmek istiyorsak ilk önce oranın kalbine, kıymetli Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ilk önce oranın inine girmek lazım. Şırnak'a gittiğimizde yine sizin evlatlarınızdan bir generalimizle dedik ki Kato Dağı'na gidelim. Etrafımızdakiler dediler ki tehlikeli olur. Orada teröristler var. Eğer biz teröristlerle mücadele eden kahramanlarımızın yanında olmazsak, onlarla omuz omuza olmazsak, Cumhurbaşkanımızın yüzüne nasıl bakarız, bu milletin yüzüne nasıl bakarız? Biz rahmetli Aydoğan Aydın Paşa ile helikoptere bindik. Kato Dağı'nın tepesine indik. Evlatlarımızla beraber olduk. Daha sonra bir helikopter kazasında Allah rahmet eylesin, Aydoğan Aydın Paşa şehit oldu. Bizim kahraman şehidimiz oldu. Hepimizin kahraman şehidi oldu. Ama yaptığımız şu, o Kato Dağı'na indiğimizde teröristler vardı, binlerce metre mağaralar vardı. Şimdi Allah'ımıza şükürler olsun. Ay yıldızlı bayrak var. 5 vakit okunan ezanı Muhammedi var. Şimdi o Kato Dağı'nın hemen yanında Gabar Dağı'nda ne bulduk biliyor musunuz? Ne bulduk? Petrol bulduk. Tam 6 aydır bir şehidimiz vardı, Esma Çevik. O kuyuların yollarını yaparken el yapımı patlayıcı patladı da orada onu, o bombayı imha etmeye çalışırken kızımız şehit oldu. O kuyuların ismine ve o bölgenin ismine Esma Çevik bölgesi verdik. O şehidimizin bereketiyle, o şehidimizin duasıyla beraber orası bereketlendi, bollandı. Kıymetli hemşehrilerim, 5 gün önce oradan bir müjde daha geldi. Ne geldi biliyor musunuz? Gerçi Bay Bay Kemal bunlara çok üzülüyor biliyorsunuz.
Ya öyle demeyin. Tokatlılar öyle demeyin. Yu demeyin, yu demeyin. Demeyin. Ya o kendi başına bulacağını buldu zaten. Yanındaki onun masasına kumar masası dedi. Daha ne bulsun? Ona 3 tane koyun verseniz kaybeder mi? Ve müjde geldi. Gabar Dağı'ndan gelen müjde ne biliyor musunuz? Gabar Dağı'ndan gelen müjde, Gabar Dağı'ndan gelen müjde ki çok takip ediyorduk. Hemen Şırnak Valimizle TPA Genel Müdürü Cumhurbaşkanımıza müjdeyi verdiler. Uç kırıyordu makine. Çok sert yere dayanmıştı. Ama orayı geçtiler ve Suudi Arabistan kalitesinde ve Türkiye'nin en büyük rezervlerinden birisini yakaladı Türkiye. Terör bitti. Bereket geliyor. Ülkemize bolluk geliyor ve büyüme geliyor. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Muhammed isminde bir evladımız ailesini kaybetmiş. Sahnede ailesi hiç merak etmesin, Muhammed yanımızda. Programın akabinde teslim edeceğiz.